Ttxil-k ldi-yi-n tawwurt.
LÖSEV'in ve Lösante'nin toplum içinde itibarı çok fazla. Çünkü toplumun kanserli ve hasta çocuklara bir ilgisi, bir şefkati var. Ben de ufak tefek bağışlar yaptım zamanında, şimdi yapmıyorum. iki bin on iki bin on iki yıllarda şöyle bir vakaya rastladım. Fethullahçılar e, ve onların kuyrukçuları Lösev adına para topluyorlardı. Hatta Manisa'da e, Roman vatandaşlar, Çingene vatandaşlar dernek kurmuşlar. Lösemili çocuklarla ilgili LÖSEV'i taklit ederek para topluyorlardı. Düşünün, Roman vatandaşlardan, Çingene vatandaşlardan, aslında Roman derler kendilerine ama doğrusu Çingene vatandaşlarımız, severim kendilerine, iyi müzisyendirler. Para topluyorlarmış dernek kurup. Herkes LÖSEV'i taklit ediyor. Fethullahçılar gözünü dikmiş LÖSEV'e. LÖSEV'in geliri ve itibarına. LÖSEV'de e, yani e, toplum içinde itibarı yüksek, bağış e, kabul eden, yüksek bağışları alabilen bir vakıf. E, ben de LÖSEV'i aradım. Dedim ki sizin adınıza Fethullahçılar, şu dernek, şunlar bunlar para topluyor diye böyle bir bildirimde bulundum. Elbette ilgilenmediler. LÖSEV'in e, yani ben güvenmiyorum. Neden güvenmediğimi anlatayım. Süreç içinde bir takım şeylere rastladım. Birincisi, Lösev bir vakıftır. Vakıf ne demek? Vakıf belli bir amaca adanmış, vakfedilmiş mal ve para topluluğu demek. Dernek ise belli bir amaç için çalışan insan topluluğu demek. Demek ki LÖSEV'in mal varlığı yok. Yani bir takım insanlar miraslarını, gelirlerini bu amaç için vakfetmemişler. Yani LÖSEV'in en büyük geliri e, sigorta sistemi, sigortadan aldığı para ve bağışlar. Ortada bir mal yok. İkincisi, E, bir vakıftan, bir vakfın yöneticileri maaş alıyorsa onu düşünmek lazım. He, şunu belirteyim. LÖSEV'e Fethullahçılar çok iftira attılar. E, yargılama sonunda Lösev yöneticileri, zannedersem Üstün Ezer mi ne öyle bir hekim, beraat etti. Ben de e, iftira olduğuna inanıyorum. E, sadece inanıyorum. Çünkü Fethullahçılar gözünü dikmişti. E, kurban derilerini paylaşamamışlardı. Kurban derilerinin hepsinin e, yani FETÖ'cülerin e, kendisi istiyordu. Böyle iftira attılar. Ancak e, A K P'nin bakanı, yani benim A K P'yi desteklemem mümkün değil. Ancak bozuk saat bile iki kez doğruyu gösterir. Açıklamalarını okudum Fahrettin Koca'nın. Gayet mantıklı söylüyor. Diyor ki e, yahu yetmiş beş tane yatak için e, başvuru yapmışlar, dört yüz yatak yapmışlar diyor. Neden ruhsat versin ki devlet? Neden? He, diyor ki yetmiş tane yetmiş beş tane yatağı lösemili çocuklara ayırmışlar. Gerisi özel hastane diyor. He, demek ki yani e, amaç ticari. A K P'li bakanın bunu söylemesi bunun yanlış veya iftira olduğu anlamına gelmez. Araştırınca e, benzer sonuçlar çıkıyor. Bir de şu var. Lösev bir şeyi gözünü kestiriyor, istiyor. Eğer onu alamazsa direkt linç ediyor. Neden e, sürekli hasta çocukları ön plana tutuyor? Yani bu bir vicdan sömürüsü değil midir? Kemoterapiye, radyoterapiye karşıyım. Bilimsel deliller işe yaramadığını gösteriyor. Ancak lösemide e, işe yarayabiliyor. Yani e, kemik iliği e, ve kemoterapi çocuklarda, lenfomada, kan kanserinde işe yarayabiliyor. Bunda sorun yok. Ancak aşılara savunuyor. Yani çocuklara yapılan aşıları savunuyor. Bilimsel deliller işe yaramadığını göstermesine rağmen tıp ve eczacılık eğitimi alanlar sanki din eğitimi almış gibi, sanki dini değerlere saldırıyor gibi aşıları savunuyorlar. Bu da bilimsel niteliği olmadığını gösterir. İkincisi, vakıf hastanesi. Vakıf hastanesi şu demek. Mehmet Haberal'la başladı bu süreç.
Vakfın amacından saptılar. Vakıf belli bir amaca hizmet eden mal topluluğu demekti. Ortada mal yok, ortada bir hizmet satışı var. Özel ticari e, mal ve hizmet satan bir kurum var. Devlete vergi ödemiyor. Sözde hayır kurumu. Ancak çok güzel ticari işletme yapıyorlar. Devlete vergi vermeyip istedikleri gibi at oynatıyorlar. Bu sebeple Türkiye'deki vakıf hastanelerini hiç beğenmiyorum. Bunlar vakıf filan değil. Ceplerinden bir kuruş çıkmıyor. Kim mal varlığını bağışlamış buraya? Hangi vakıf yöneticisi? Sadece Lösev değil, Lösante değil. Hangi sağlık vakfının e, yani geliri kurucuları koymuş? Adam evini barkını bağışlamış. Ancak ben bağışladım. Ben antipsikiyatriye, e, adli bilişime belli bir mal koydum. Kendi kesemden koydum. Maaş da almıyorum. Ancak Lösev ve Lösante gibi e, ve benzer kuruluşlar hayır kurumu değildir. Bağış istemeleri ahlaksızca. Çünkü sigorta sisteminden parasını alıyorlar. Bugün S G K sistemi löseminin tüm tedavisini yapıyor. Ha, ekstra para istiyorlar mı? Evet istiyorlar. Yani her hastanede olduğu gibi. Ancak sanki lösemili çocukların tüm tedavisini bağışlarla karşılıyor gibi imaj oluşturup dört yüz yataklı hastane açıp yetmiş beşini lösemili çocuklara ayırabiliyorlar. Sonuç olarak hiçbir hayır kurumu, hiçbir dernek, hiçbir vakfa güvenmiyorum. Ve artık hiçbir derneğe, hiçbir vakfa bağış yapmıyorum. Türkiye'deki hayır kurumlarına inanmıyorum. Bu benim görüşüm. Katılırsınız veya katılmazsınız. Lösev ve Lösente'yi de, yani elimde yeterince delil yok, nedense güvenmiyorum. Özel bir kuruluş, ticari bir kuruluş, devlete vergi vermeyen ticari bir işletme olmasına rağmen hayır kurumu görünümünde bir sistemdir. İlaçları savunan, aşıları savunan, klasik tıbbı savunan bir kurumdur sadece Lösev ve Lösante.